kırk dördüncü sorumuz. Bir yumurta üretim çiftliğinde Esra ve Hami yumurtaları kolilere dizme ve kolileri paketleme işlemini yapmaktadır. Esra dakikada üç, Hami dakikada dört koli yumurta dizmektedir. Esra dakikada altı, Hami dakikada beş koli paketlemektedir. Esra bir miktar koliyi yumurtayı dizmiş ve kolileri paketlemiştir. Hami ise bu sürede, bakın aynı süreden bahsediyor, seksen koli yumurtayı dizmiş ve paketlemiştir. Buna göre Esra kaç koli yumurta dizmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar önce Hami'den yola çıkalım. Şimdi Hami seksen koliyi dizip paketleyecek. Şimdi Hami'nin dakikada dört koli dizdiğini biliyoruz. Şimdi bir dakikada dört koli diziyorsa arkadaşlar seksen koliyi, o zaman seksen koliyi kaç dakikada dizer? Bakın yirmi katı. yirmi katını alırsak yirmi dakikada dizer. Yani yirmi dakikada yumurtaları dizdi. Şimdi paketlemeye gidelim. bir dakikada Hami beş koli paketliyor. bir dakikada beş koli paketliyor. seksen tane koli paketlemesi bakın tam on altı katı, on altı dakika sürer. O zaman on altı dakikada da paketledi. Peki Hami otuz altı dakika çalıştı. O zaman Esra'nın da otuz altı dakika çalışması gerekiyor. Şimdi Esra için düşünelim. Esra X tane koli yumurtayı hem dizsin hem de paketlesin. Bu otuz altı dakika olacak. otuz altı dakikada dizsin ve paketlesin. Şimdi Esra'ya baktığım zaman dakikada üç koli paketleyebiliyor. Yani bir dakikada üç koli paketleyebiliyorsa biz x tane koli ile bu işi yapacağız. X koli ne kadar zamanda paketler dediğimizde bu x bölü üç dakika yapar arkadaşlar. Şimdi yine bir dakikada şuraya baktığım zaman altı tane koli yapıyormuş, paketliyormuş. X tane koliyi ne kadar zamanda paketler dediğimizde bu da arkadaşlar x bölü altı dakika yapar. Şimdi burada dizdi bu kadar dakikada, burada paketledi bu kadar dakikada. Peki toplamda ne kadar sürecek bu? otuz altı dakika. Yani x bölü üç ile x bölü altının toplamı otuz altı dakika yapar. Eşitleyelim paydalarını. üç x bölü altı otuz altı dakika yapar. Sadeleştirirsek x buradan yetmiş iki çıkacaktır. Yani yetmiş iki tane koliyi seksen dakika, şey, otuz altı dakikada dizip paketlemiş olacak. Yani doğru cevabımız C seçeneği olmalı.